İyiyim. Alışmaya çalışıyorum ama alıştım galiba biraz.
Keyfin yerinde.
Yerinde yerinde problem yok.
Burak'la hiç sohbet edebilme şansınız oldu mu?
Ha işte o yüzden ithal güller onlar.
Olmadı.
Ondan dolayı.
Hı.
Benimkiler şey Hollanda'dan geldi.
Senin niye sohbet etmekle alakalı bir girişimin olmuyor? Şu an kız buraya geldi.
O da Hollanda olabilir.
Öyle genel sohbet ediyoruz ya işte.
Peki genel sohbet edebileceğiniz kadar birbirinizle sohbet ettiniz mi ki oğlum siz?
Zorunda mıyız?
Nasıl yani zorunda mıyız derken?
Yani illa beraber sohbet etmek zorunda mıyız tek tek?
Yani bir tanımak istiyorsan zorundasınız kardeşim.
Böyle de tanıyabilirim izleyerek.
Nasıl tanıyacağım böyle?
Nasıl tanıyacaksın Burak böyle?
O da beni, o da beni tanıyabilir.
Belki Burak'ın özel şeyleri var. Telepati yöntemi değil mi?
Aynen.
Ama o Çağrı'yla kardeşim, Pelin'le değil.
Aa, yo yo öyle değil. Duman, Mesut abinin de dumanla yöntemi vardı. Öyle yap.
Bak adam nasıl biliyor.
Anladın mı? Dumanla yapsın, öyle olmaz.
Bir de güvercin salıyorduk bu arada.
Aynen güvercin sal, dumanla yap.
Aran nasıl kızlarla?
Aa ben iki tane güvercin getirmiştim, hatırlıyor musun?
Çok iyi.
Duruyor mu?
Hı hı.
Saldım uçurdum onu. Çok güzel.
Problem yok.
Alıştın yani.
Hı hı.
<laughs> Ya sen de... Alıştın.
Çok iyi.
Evet.
Kimle yakınsın? Ben mi?
Ee,
Tansu'yla.
niye böyle yapıyorsun? Onunla da problemim yok ki.
E yani niye olsun oğlum?
Niye problem olsun?
Aynen öyle. Kimle yakınım?
Ya bu evin amacı bu ya zaten.
Azize ile yakınım.
Hı hı.
Aynen öyle yani. Herkes birbiriyle tanışabilir.
Azize yengemle mi?
Sesin çok az çıkıyor Pelin.
Azize yengem.
Azize ile yakınım.
Hı.
Ee, ondan sonra Şeyda ile yakınım. Sibel'le falan, Tuğba'yla.
Hı.
Onlarla aram çok iyi.
Tamam, ko tamam.
Benzetiyorsun Pelin, Burak'a.
E, bir ünlüye benzetemedim.
Bence de.
<laughs>
Bence de benzemiyor.
Bana bakmaya mı çalışıyorsun?
Ee, peki üç kelimeyle Burak'ı tanımlayabilir misin?
Canını yedim. Kızlar evine gidebilir miyim?
Tamam, tanımlayayım.
Vallahi sevgilimi özledim ya. Burada yapacağım bir şey de yok.
Sempatik, yakışıklı
Hem orada kutlamam
Oo, bırak.
ve elit keko.
gereken bir şey kardeşim de var.
Ne?
Tanıma yoluna girmişler.
Elit keko.
Allah aşkına ne olur.
Evet.
Gideyim be.
Her şey, evet.
Ha?
Senin kaç tane dövmen var peki?
Kıyamazsın. Ş- şunun için.
Benim mi?
Bak,
Dört.
Gideyim mi?
bak bir şey diyeceğim. Mizah desen var.
Ha git, gideyim.
Makara desen var.
İkisi de.
Gitmeyeyim. Tamam.
Samimiyet desen var. Değil mi abi? Yok mu abi?
Var kesinlikle. Ama
Bu arada var yani full artı.
Peki senin beklentilerin neler? Sen Pelin'i tanımlar mısın üç kelimeyle?
O kadar
Gördüğün kadarıyla.
şu an değil yani. Ama sempatik sen de o samimiyeti, sempatikliği geçirdin yani.
Allah razı olsun ya.
Sempatik.
Hayır Kırmızı Oda'da geçirdim bunu sana da söyledim zaten.
Evet, teşekkür ederim.
Ve enerjik yani tatlı bir auram var.
Teşekkür
Tatlı aura.
Sen hani güzel ya. Güzel sohbet edilebilir bence.
Daffy Su.
Tatlı aura dediğim böyle olur.
Biraz daha açılman lazım.
Bak geldi.
Evet, birazcık daha var.
Hello.
Evet. O da oluyor. O biz geldiğimizde de mesela oluyordu. Geldiğimde falan. Atıyorum ben hala mesela bazı durumlarda
Bunlar tatlı görmemişler.
Hayır, yavaş yavaş geliyor ki bilek ona doğru gelsin.
kilitleniyorum, bazen cümle kuramıyorum. O da buranın psikolojisi işte.
Evet.
Bende de olur diye korkuyorum.
Mesela sen atlatabilirsin, o adam atlatabilir, ben atlatamadım işte.
Neyi?
Atlatırsın ya.
Rahatsızlığım var ya benim. Kelimeleri yutuyorum ya.
O rahatsızlık değil oğlum ya. Tatlı konuşuyorum, güzel.
Bakacağız nasıl gidiyor.
Bal geliyor.
Ben e, bir şey açıklamak istiyorum arkadaşlar. Herkes duysun. Herkes duysun.
Buse, aferin kızım.
Bakmıyordun o yüzden. Ben bu senin e, özrünü kabul ettim ve biz
Komik değildi bu sefer.
Yani dışarıda hani normal dış dünyada nasıl sevgilinle bir aradasan, aradasan onu burada yansıtmak için yapıyoruz ya.
Bugün kimse konuşamıyor. Tanışma, tanış, ne dedim ben?
Aynen tık diye kaldım böyle.
Tanışma yolu.
Tanışma
Tanışma yolu.
Hayır, senin işine geldiği için öyle dedin. Sen hala tanıma yolunun ciddiyetinin, ilişkinin öncesindeki evre olduğunun farkında değilsin.
Evet.
Sen işte tanışıyoruz, konuşuyoruz, oturuyoruz. O yüzden tanışma yolu dedin bilinçli. Bilinçaltın söyledi bunu Mahir.
Evet, tanışma yolu.
Tanıma yolu. Artık senin
Tanışıyoruz, tanıma.
Mahir.
başın bağlı demek bu yani, haberin olsun.
Tanıma tanışma aynı.
Ne farkı var ki?
Başka kimseyle kırmızı oda yok. Kızlara yan bakmak yok. Gelen kıza sarılmak yok.
Ben zaten kızlara kızlara yan bakmak,
Böyle şeyler demek bu.
Ya halletmişler.
Hayatta. Düş, ben, ben tutuyorum seni. Sen düşebilme ihtimalin var mı benleyken?
Çağrı nerede? Yatıyor mu bahçede?
En fazla yükselebilirsin.
Yükselt o zaman.
Ya çomak sokmayınca bir ilişki olmuyor. Mahir hazırlıklı ol.
Hayatım şunu gördün mü? Bana yeni hediye geldi. Yardan çıkar o,
Fark
Gördüm.
geri dönemem.
etmiyorlar çünkü unutuyorlar. Tek düz oluyor.
Kimse kararımı değiştir.
İçine
Yok.
yani bazı şeyleri de e, olduğum gibi kabullenmek gerekiyor. Herkes böyle yapıyorsa biz de böyle yapmalıyız diye ben mantıklı değil benim için. O yüzden hani şimdiden ben sana bunu söyleyeyim yani. Ve bazı şeyleri ben farklı bir insanım. Hani buradaki kimseyle aynı değilim. O yüzden bazı şeyleri ben ben olduğum için kabullenmen gerekiyor. Hani bu senin için bu senin için
Ya ediyorum zaten sana.
Burada herkes, herkesin karakteri farklı ya.
sıkıntı olacak.
Hiç ortak karakter yok.
Ama siz işte böyle her zaman hani bu böyle, şu şöyle, şu şöyle olması gerekiyor tarzında devam ettiğiniz için hani ben bu algının içerisinde olamam.